Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle valf kapağı contası sızıntısı belirtileri hakkında konuşacağım. Valf kapağı contası, motorunuzun üst kısmında bulunan ve silindir kapağını krank karterinden ayıran bir contadır. Bu conta, motor yağının silindir kapağına sızmasını önlemek için tasarlanmıştır. Ancak, zamanla bu conta aşınabilir veya hasar görebilir ve bu da sızıntıya neden olabilir. Bu videoda, valf kapağı contası sızıntısının en yaygın belirtilerini ele alacağım. Ayrıca, sızıntının nedenlerini ve nasıl düzeltileceğini de tartışacağım. Bu nedenle, valf kapağı contası sızıntısı hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız, lütfen bu videoyu izlemeye devam edin. Bir valf kapağı contası sızdırdığında, bu durum aracınızda çeşitli sorunlara yol açabilir. Bu nedenle, sızıntının belirtilerini bilmek ve sorunu zamanında çözmek önemlidir. Sızdıran bir valf kapağı contasının en belirgin belirtisi, motorun etrafında yağ birikmesidir. Bu birikme, valf kapağının altından veya contanın kendisinden gelebilir. Yağ sızıntısı, motorun altına veya egzoz sistemine damlayarak duman ve yanık kokusuna neden olabilir. Sızdıran bir valf kapağı contası, motorun yağ seviyesinin düşmesine neden olabilir. Bu, yağ seviyesini düzenli olarak kontrol etmeniz ve gerekirse yağ tamamlamanız gerektiği anlamına gelir. Düşük yağ seviyesi, motorun aşınmasına ve hasar görmesine neden olabilir. Sızan yağ, egzoz sistemine damlayarak yanabilir ve yanık kokusuna neden olabilir. Bu koku, özellikle aracınızı çalıştırdıktan sonra veya uzun süre rölantide çalıştırdıktan sonra daha belirgin olabilir. Sızan yağ, motorun sıcak parçalarına damlayarak duman oluşturabilir. Bu duman, motor bölmesinden görülebilir veya kokusu alınabilir. Duman, özellikle aracınızı çalıştırdıktan sonra veya uzun süre rölantide çalıştırdıktan sonra daha belirgin olabilir. Sızdıran bir valf kapağı contası, contanın değiştirilmesiyle çözülebilir. Bu işlem, çoğu kişi tarafından evde yapılabilir. Ancak bazı mekanik beceriler gerektirir. Sübap kapağı contasını değiştirmek için aşağıdaki adımları izleyin. Aracınızı düz ve sağlam bir zemine park edin ve el frenini çekin. Motoru soğumaya bırakın. Akünün negatif terminalini sökün. Valf kapağını ve contanın etrafındaki alanı temizleyin. Valf kapağını tutan cıvataları sökün. Valf kapağını dikkatlice kaldırın. Eski contanın kalıntılarını valf kapağı ve silindir kapağından temizleyin. Yeni contanın üzerine ince bir tabaka conta macunu sürün. Yeni contanın valf kapağına takın ve yerine oturtun. Valf kapağını yerine takın ve cıvataları sıkın. Akünün negatif terminalini takın. Motoru çalıştırın ve sızıntı olup olmadığını kontrol edin. Sızdıran bir valf kapağı contası, aracınızda çeşitli sorunlara yol açabilir. Bu nedenle, sızıntının belirtilerini bilmek ve sorunu zamanında çözmek önemlidir. Sübap kapağı contasını değiştirmek, çoğu kişi tarafından evde yapılabilir. Ancak bazı mekanik beceriler gerektirir. Sübap kapağı contası, motorunuzun önemli bir parçasıdır. Motorunuzun düzgün çalışmasını sağlamak için yağın sızmasını önler. Sübap kapağı contanı sızdırıyorsa, bunun birkaç belirtisi olabilir. Bu belirtilerden herhangi birini fark ederseniz, contanın değiştirilmesi gerekir. Motor bölmesinde yağ kokusu, sübap kapağı contanı sızdırıyorsa, yağ motor bölmesine sızabilir. Bu, motor bölmesinde yağ kokusuna neden olabilir. Motor bölmesinde yağ birikintileri, sübap kapağı contanı sızdırıyorsa, yağ motor bölmesinde birikebilir. Bu, motor bölmesinde yağ birikintilerine neden olabilir. Motor kontrol ışığı yanıyor, sübap kapağı contanı sızdırıyorsa, bu motor kontrol ışığının yanmasına neden olabilir. Bunun nedeni, sızıntının motorun performansını etkileyebilmesidir. Egzoz dumanı, sübap kapağı contanı sızdırıyorsa, bu egzoz dumanına neden olabilir. Bunun nedeni, sızıntının yanma odasına yağ girmesine neden olabilmesidir. Sübap kapağı contanızı değiştirmek için aşağıdaki alet ve malzemelere ihtiyacınız olacaktır. Yeni bir sübap kapağı contası, bir anahtar takımı, bir tornavida seti, bir çekiç, bir bez, bir yağ tenekesi. Sübap kapağı contanızı değiştirmek için aşağıdaki talimatları izleyin. Aracınızı düz ve sağlam bir zemine park edin. Motoru kapatın ve soğumasını bekleyin. Akünün negatif terminalini çıkarın. Sübap kapağını tutan cıvataları sökün. Sübap kapağını dikkatlice kaldırın. Eski sübap kapağı contasını çıkarın. Yeni sübap kapağı contasını takın. Sübap kapağını yerine takın. Cıvataları sıkın. Akünün negatif terminalini bağlayın. Motoru çalıştırın ve sızıntı olup olmadığını kontrol edin. Tipik bir dört silindirli motorda sübap kapağını sökmek için aşağıdaki talimatları izleyin. Motoru kapatın ve soğumasını bekleyin. Akünün negatif terminalini çıkarın. Motorun üstündeki plastik kapağı çıkarın. Sübap kapağını tutan cıvataları sökün. Sübap kapağını dikkatlice kaldırın. Tipik bir dört silindirli motorda sübap kapağı contasını takmak için aşağıdaki talimatları izleyin. Yeni sübap kapağı contasını takın. Sübap kapağını yerine takın. Cıvataları sıkın. Akünün negatif terminalini bağlayın. Motoru çalıştırın ve sızıntı olup olmadığını kontrol edin. Sübap kapağı contası değiştirme maliyeti, aracınızın marka ve modeline bağlı olarak değişebilir. Ancak, tipik olarak yüz ila iki yüz dolar arasında değişmektedir. Sübap kapağı contası, motorunuzun önemli bir parçasıdır. Sübap kapağı contanı sızdırıyorsa, contanın değiştirilmesi gerekir. Sübap kapağı contanızı kendiniz değiştirebilir veya bir tamirciye götürebilirsiniz.